Şu an görünüyor musun masanın üstünde?
He?
Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz. Şey kız kızım televizyonu. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gönlün güzel bacılarım. İyi günler, hayırlı günler. Buradan herkese kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı yolluyorum. Bacılarım, kardeşlerim. Ne oluyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne yapıyorsunuz Ayşe? Neyse dur ben kendim bulayım. Ne işler yapıyorsunuz bacılarım? Vallahi bizler işte
Tam da geçenki gibi oldu.
ev, bark, iş, güç. Dolaptan bir et çıkar dedim, o çözüldü. Düdüklüye diye et koyacak, et kavuracak bacılarım.
He. Anne toz bezini bir atsana bana.
İyi?
Şuradan toz bezini bir atsana bana.
O kim?
Annem gülüyor sana.
Tüh Allah. <laughs>
YouTube mu çekiyor diyor, gülüyor.
He, YouTube çekiyorum Dudu.
Duyuyor anne, YouTube çekiyor diyor.
Et kıyıyorum et. Misafirim gelecek de et kıyıyorum.
Getiriyor, ben diyor misafir gelecek.
Şöyle kahvaltı gibi yirik. Annem gelecek.
Ablamı.
E, bacımla.
Esra.
Kahvaltı gibi yirik. Ondan sonra da kalanını da akşam Hüseyin Usta kardeşinizle çocuklara diye ekmek arası yaparız.
Ne örüyor
Kahvaltıyı zaten geç yaptık da. E, az sonra oturarak oturarak acıkırız. Biz de iki poşet et çıkardık. Gelin buyurun et yiyelim bacılarım. Bir de şey çıkarırım yanına size, cin biber turşusu. Mis gibi olur. Küçücük kavanoz açtıydım, cin biber turşusu bitmiş. Ayşe onu da yıkamış. Bahçemizde yine görünüyor ama şöyle bir buçuk iki kiloluk reçel patlağını da doldurur. Şöyle yanıma diyalı vereyim. Sonra temizleyelim burayı bacılarım. Sizler ne oluyorsunuz? Ne yaptınız? Ne işlerle meşgulsünüz? Ne ediyorsunuz? Temizliklerinizi bitirdiniz mi? Bu nereye gideceğiniz? Çarşıya pazara gideceğiniz mi? Kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Biz evimizin işini gördük. Dışarıda diye mısır kaynattığımız iki kuplu tencere vardı. Onu sürttüm ben. Aslında tencere sürterken ne çekeceğim ama tripod yanımda olmadığı için çekemedim bacılarım. Samırsak ıslattıydım. Ee, samırsağı soydum. Sos yapacağım. Kahvaltılık, kışlık sos yapacağım bacılarım. Yarın Hüseyin Usta kardeşinizle Aşıko'ya diye gideceğim. Dün salı pazarına diye gideceğiz. Onda geç kaldık. Geç kaldığımız için de gidemedik, gitmedik.
Yarın dedi ben dedi Amezer'de çalışıyorum dedi. İlken gelirik dedi. Ya da dedesi gelir. Alacağını alın ben geri giderim dedi. Hüseyin Usta. Sosu benim çocuklarım çok seviyor. Bacılarım, kardeşlerim. Sosu, soslu turşuyu, cin biber turşusunu, normal koy turşusunu, ondan sonra kalık turşusunu çok severler. Hepsi gelinim de sever, Ayşe gelinim de seviyor.
Kim geldi?
Ya Esra de sesini kıssın babana. İyi adam da lafının üstüne gelir. Ayşe kaynatan hadi de sesini kıssın bir. Dur şuradan bir diyeyim. Sesini kıs Yaşar. Video çekiyorum. Sesini kıs oğlum. Sürmeli Yaşar'ım geldi. Onda bilemedi herhalde benim şey çektiğimi video.
Hadi hadi götüreyim. Babam içeri giriyor. Dur bak. Kapı anne.
E annem.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Ya kahvede yemek kapları vardı, onları getirdim.
Baban niye geldi?
Yemek almaya.
Su verelim mi soğuk su?
Ne?
Soğuk su?
Varsa birini de götürsün.
Dur elimi yıkayayım da buzluğa bakayım oğlum.
Hadi birini de götüreyim.
Gitti yavrum. Hemen doyurduk ki.
Dur yavaş yavaş kıracağım annem, yavaş onu atı verme. Aman diyeyim usul koy, usul usul.
Abu vallahi çıktı.
Kırma kızım.
Anne kırıldı.
Ha?
Şaka şaka. Bitti var.
Olsun.
Gel.
Bir.
Sürmelim de geldi aslan parçası. Al oğlum. Yaşar şey ekmek arası sana salacağım oğlum. Et kavuracağım da.
Akşam mı?
E, akşam babana salarım da.
Akşam mı?
Şimdi babam ne yaptırdı? Dürüm yaptırdı.
He.
Sana?
Ben karnım tok ya, canım istemiyor benim.
Neydin de?
Canım bir şey yemedim ki.
Ha?
Vallahi.
O zaman ben şey et kavuracağım ya.
Sonra beni ara sen.
He.
Bir şey bulur gelirim.
Tamam şeydi mesela şu ekmek arası yaparım olur mu oğlum?
Abi.
Akşamdan Niğde'ye gideceğim.
Git. Oturma alacağım.
He.
Ha?
Al oğlum al. Vallahi. Paran var.
Abi.
Kimine gideceğim?
Ha?
Tek başına mı? Ben de.
Ya bizim arabayla diye giderik. Babam neyim?
He.
Onlar
Ama düğüne gideceğiz.
ya akşamüstü diyorum ben de onlar işten gelmiyor. Şuradan ağaç koyun giderse.
Şeydi o zaman.
Yarım saatte gider gelirim.
Bizi düğüne koy o zaman öyle gidin.
He, ben oradan alır gelirim ben.
E?
Babam beni oraya koy Niğde'ye.
He.
Ben motor atı geri gelirim oradan.
Ben de gel.
Kaç liraya aldın ha Yaşar?
Yedi.
İyi.
Yedi yedi.
İyi oğlum al.
Tamam anne.
Gitmezse ben vereyim parasının üstünü.
Tamam anne tamam.
Haydi kuzum haydi kurban.
Anne Esra gelmesin, hiç durma bir şeyle getiremem.
Yo yo.
Akşam mı? Tamam götüreyim seni de.
İşte gençler durmuyor bacılarım. Şarjı motor aldıydık.
Anne, anne, ben de akşamüstü abimle gidiyorum.
Tamam.
O zaman geri gelirim.
Tamam. Onda Yaşar müşteri bulmuş şarjı motor adı. on ikiye mi on bire mi yalan söylemeyeyim vermiş. Onda iki tekerli normal benzinli motor diye alacağımış. Niğde'ye gideceklermiş herhalde babasıyla. Motor alacağımış. Yani motorda çocuklara iyi oluyor. Niye derseniz şuraya bir ekmek kapısı açtık. Kayfe. İlken geliyorlar, geç geliyorlar. Mesela biri gelse, ikisi gelse biri orada kalıyor. Geç geldiği günleri. Çocuklar iyi de oluyor. Yani ellerinde şöyle bir şey gibi, servis gibi getir götür işinde yapıyorlar kayfede hangisi durursa. Özellikle de Yaşar çok durur kayfede. İbo babasıyla çalışıyor. Kahvaltı yapar anne çocuğu çığırıyor. Geliyor karnını doyuruyor, gidiyor bacılarım. Bugün vesait olmadığından gelemedi, orada yemiş. Şimdi de karnım tok diyor. Ben de bu eti kavurdum mu diye ona bir ekmek arası yaparım. Karnını doyurur bacılarım, bacılarım. Bizde durumlar böyle işte. Kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Yarın da sos hazırlığı yapacağım. Kahvaltılık sosumuzu. Kışın benim çocuklarım diyorum ya, çok seviyor. Şey alacağım, linde domates, şöyle uzun sert susuz domateslerden. Onlar çok şey oluyor, güzel oluyor. Niye derseniz suya çıkmıyor, o hep etli oluyor. Samırsağı ıslattıydım dün. Şimdi de soydum dışa balkonda, balkonu yıkamadan önce bacılarım. Şöyle bir kilo kadar soydum. Onda iki kova kadar da kendi kapımın önünden didişireceğim domates. Bir kasada alacağım. İçine bir kasada şey, bir kilo da kırmızı cin biberi alacağım. Kendi kapımın önünde şey var cin biberi de benimki yeşil daha kızarmadı. Hüsü hüsü kırmızı cin biberinden diye alacağım sosumun içine. Ondan sonra bir boya kovası da yarın bahçeye girip yeşil biber toplayacağım. Salçalık biber alacağım şöyle dört beş kilo kadar da. Bursa biberi sosun içine değil, biz sosun içine değil salçalık biber, sarımsak, domates, yeşil biber onları götürürük. Kıyma makinesinde şöyle iyice ufak değil, normal böyle iri iri çektiririk. Onda hepsini çektirdik mi diye getiririk. Benim pakırlarım almaz onu. Nalan komşunun şeyi var, pekmezi liyeni, onu getireceğim Nalan'dan. Dışarıya iki pirket çiğdip çatıp sosumu yarın durduk mu diye bir gün sabahına kaynatmaya başlayacağım. Yarın temizlerim.
Ondan sonra çektirir gelirik. Dışa balkona koruk, kapıyı da örterek ağızlarını da kapatırık. Sabahına çoluğu çocuğu işe gönderdim mi diye kahvaltına gitmeden ocağımı yakarım. İleğini korum, yağsını güzelce yakarım, sosluk malzememi korum. Ondan sonra yapılacak işlerimizi yaparım. Ara ara da karıştırırım. Evin şu bahçeden tarafa diye yapacağım ocağı bacılarım. Bu tarafa sıcak gelir. on ikiye bire kadar zaten bu tarafta bahçeden tarafta yere sıcak gelmiyor, kölge oluyor. O tarafa diye kuracağım. Evde vardı şöyle otuz kadar kavanoz, onu da Ayşe makineye diye koydu iki üç gündür. Yıkar kapaklarını olsun, kavanozlarını olsun. Daha geçen seneden kalmada üç mü dört mü soslu turşum var. Ee, soslu turşu kuracağım mı kurmayacağım onu da bilmiyorum. Kurmak da istiyorum. Niye desin çocukları siz de diyeceğim, siz de amma turşu yiyorsunuz diye. Vallahi ben olayım, benim çocuklarım olsun, eşim olsun, gelin olsun. Seviyor biz turşuyu.
Aa.
Bir de kalabalık aile olduğumuz için yeniyor bizim evde.
Au.
Yeniyor bizim evde. Bizde durumlar böyle kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Yeni gelen abonelerimiz var. Yeni gelen abonelerimiz Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlarım benim, kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Allah razı olsun sizlerden. Dün biri bana yazmış bacılarım, ben kaldırıyorum, o yazıyor, ben kaldırıyorum, ee, o yazıyor. Sizler de diyeceğiniz böyle şeylere açık değilsiniz de niye YouTube çekiyorsunuz diye ama ben her şeye açığım. Yazsın. Adını da biliyordum da unuttum. Ben engellemeyi bilemiyorum. Onu da Ayşe'ye diyeceğim unuttum. İyi. Ayşe'yi çok çalıştırıyormuşsun ben. Ondan sonra Ayşe daha bir çocuğumuş. E, zayıflıktan kemikleri görünüyormuş. Ben çok yumuş buyuruyormuşum Ayşe'ye. Kendi kızıma da buyuracağımızsın. E, Ayşe de benim kızım, Esra da benim kızım mesela. E, Ayşe halinden memnun, ben de gelinimden memnunum. E, ne diyeyim mesela bizim ne işimiz var? Yani özellikle biz bayanlar hani iş güç bitmiyor diyor ya. O bir laf. Mesela e, ekmek yersek bulaşıklarımızı makineye koyuyor. E, ev süpürürsek Ceren'in süpürgeline fişi takıp süpürüyor. Elde yıkanacakları elimizde yıkıyor. Ondan sonra çamaşırımız kirlenirse makineye atıyor.
Canımız kayfa istedi mi kettle'a takıyor. Yani benim evimde ne iş var? Yani bunu bana yazıyorsun bacım. Bana yazan bacıya diyorum. Benim gelinim memnun halinden de, yerinden de, yaptığı hizmetten de. Yaşı küçük ama çok becerikli, becerikli. Yani bizim bir bağımız yok, bir bahçemiz yok, bir ahırımız yok. Bir reçber değilik, bir günlüğe gitmezik, çapaya gitmezik. Ee, ben bahçeye ektim. Ben gelinimi asla bahçeye çıkarmadım. Yani çapasını da kendim yaptım, şeyini de kendim yaptım. Sadece on beş dakika video çekerken ben çıkardım Ayşe'yi. Ama normalde ben gelinimi hiç bahçeye çıkarmam. O evi temizliyor. Ben de dış kolda dolanıyorum bacılarım. Çöpünü dökerim, balkonu yıkarım, bahçede görülecek işim varsa bahçede işimi görürüm. Ondan sonra söyleme sahip banyomu yıkarım, tuvaletimi yıkarım, çamaşır suyunu döker gıcır gıcır. Çamaşırım serilecekse çamaşırımı sererim. O da evimi temizler. Hani yemek yapılacaksa ikimiz beraber yaparız. Anne şunu pişirelimdir. Ben de derim kızım bunu böyle yapalım, böyle edelimdir. Yani biz memnunuk birbirimizden. Geleli bir sene oldu. Hiç de bir iş sorun suramadı da bir şey de itmedi. Annesi eğitmiş, dört dörtlük yetiştirmiş. Ben bazı bilmediğim şeyleri Ayşe'den öğreniyorum. Hiç yalana kulağı asma. Bir pasta yapmayı bilirim. Ben açık ve netini söyleyeyim. Kek, pasta, simit, poğaça, irmik tatlısı. Onları bilirim. Yani bilirim de şimdiki gençlere ben uyduramam. Ben bilmediğim şeylerin çoğunu da Ayşe'den öğreniyorum. Yani gelin gözüyle bile bakmıyorum ben ona. O benim kendi Esra kızımla hiç farkları yok.
Niye? Bak hele.
Esra ile beraber benim elimde değil büyüyor bacılarım.
Ne oldu? Ne yok
Ne diyor Ayşe? Akşama da düğün salonuna diye gideceğiz. Dün kınaya diye gittiydik. Bu önde salona gideceğiz. Dakı var bacılarım. Sen gitmedin mi diye sana da kimse gelmez.
İşçiler işten geldi miydi ya? Bizi düğün salonuna diye kollar. Bayağı seyredi bizim burada düğünler. Geçen bir ara çok kalabalık olduydu bacılarım. Öğlen birine gidiyorsak akşam birine gidiyorduk. Akşam birine gidiyorsak öğlenleyin sünnet düğününe gidiyorduk. Öğlen sünnet düğüne gidiyorsak akşam nişana gidiyorduk. Bayağı bir sıkışığıydı. E, zaman bile bulamıyorduk. Kışlıklarımızı yapmaya diye. Allah buradan da herkese yaptığı kışlıkları ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Herkese cemi cümleye içinde bana da. <clears throat> Abo. Tarlada kopaklarımızı da var görünüyor şöyle bir on kiloluk kuva kadar ne diye çıkar herhalde. Yeşil fasulye. Onu da gayrı yarın biber pişirmeye diye gireceğim ama sosluğun içine diye. Onu da toplayayım. Dilelim, haşlayalım. Şöyle yağda bir dolandıralım domatesini. Ilıyınca da buzdolabı poşetlerine diye koyalım. Buzdolabımıza diye atalım bacıları. Bir ben dişire, dişire o sandım o kopaklayı, yeşil fasulyeyi. Ama pazarda yirmi lira, yirmi beş lira, şimdi bile yirmi beş lira. Biberler yirmi beş lira. Bizim ne paklamız para eder koy yerinde. Ne biberimiz, ne domatesimiz, ne de salatalığımız. Hiçbir şeyimiz para etmez misirlerine. Mesela üç dört kere bir misir haşladık. Şöyle beş altı poşette dolaba diye attım. Benim çocuklarım bir kaynadığı gün yerse yer, pek yemiyorlar. Öylece dalında diye kurudu misiller. Onda yarın bahçe bozuldu muydu ya? Onları şey derim hep kuruyanları soyarım. Çardakta kazığa diye takarım yazın. Onları hep geri ekerim. Ben de kışın şeyi çok severim bacılarım. Misirin. İşte onu bulgur gibi misirden diye ayırdı diyorum. Sıcak suyla da haşlıyorsun, az da tuz atıyorsun. Aynı bulgur kaynatması gibi oluyor. O zaman da iyi oluyor. Bizde durumlar böyle işte kıymetlilerim.
Hüseyin bir boşalamadı. Boşalsaydı. Şurada teyzesinin kızı ev yaptırıyordu. Ona diye yemek verecek. Gerçi veririk de biz onu hemen şey taşınacak diye biliyorduk. Ee, eve günde kayınvalidesinin bir düğünde diye denk geldik, sordum. Hani bu yıl gelmeyeceğim şöyle bahara gelecek dedi. Tamam o zaman dedim ben de daha bahara çok var. Birinci katı bitirdiler. İkinci katında herhalde temellerini mi atıyorlar? Bir şey yapıyorlar yukarıya, kalıbını mı çakıyorlar? Herhalde bir işleri varmış Hüseyin Usta'nın. Onu bitirdikten sonra diyor benim diyor köyde kaldığım güne diyor dek getir. Bir yemek verelim dedi. Yemek verelim. Bir de baklava alsın, kola alsın, öyle götürsün. Hüseyin Usta olmayınca bizim ya yani burada yaparız da başında erkek olmayınca olmaz. O da dedi iki üç günlük işim var, durun. İşte bizde durumlar böyle kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Gelin bu anda Özlem bacınızın evinde oturalım. Özlem'in yaşantısında kalalım bu anda. Gelin çay içelim, kahve içelim. Bahçede kalan misirlerden toplayın, pişirelim. <clears throat> Oh. Bu anda bir sıcak var. Şimdi daha yeni Yaşar abi bu şeyi verdim. Dondurucuya diye koyduydum. Buzlu su. Hüseyin Usta Amezer'de boya yapıyor. Amezer'e diye götürdü. Azra diye geldi herhalde. Ben de dedim bu önde bir dürüm al. Dürüm yesinler. İyice usandım vallahi inanın bacılarım. Yemek hazırlay hazırlay inşaata yeme içme de vermiyorlar. Bazı iller veriyor, bazı iller vermiyor. Onda mecbur. Birinde vermezsen birinde vermek zorunda kalıyor. Bu önde dürüm yaptırdı. Yanına kola aldı herhalde, dürüm yaptırdı. Bir de buzlu su verdim Yaşar'a. Götürdü. Daha odun ne almadık, ne kayfaya odun aldık, ne kayfaya kömür aldık, ne evimize odun aldık. Sadece evimize iki ton kömür aldık. Böyle olursa yani bu sene sıcak olduğu gibi de kış olursa milletin vay haline, ne yapacak dayanır ne de bir şey dayanır. Allah şükür, çok şükür ya Rabbim. Her şeyin hayırlısını ver ya Rabbim. Doğru yolundan hiç kimseyi ayırma Allah'ım. Allah sağlık versin önce. Sağlık, sağlık olmadı mı hiçbir şeyin tadı, tuzu olmaz bacılarım.
He.
Hayatını.
Çamaşır makinesini kapatacağım.
Abo. Terin suyun içinde kaldım.
Tamam anne o zaman.